Evet arkadaşlar, bu dersimizde de solunum sistemi ilaçlarını göreceğiz. Solunum sisteminde kullanılan belli başlı ilaçlar var. Bunlar bronşiyel astım ve KOAH'ta kullanılan ilaçlar ki bunlar arasında beta 2 agonistleri, daha önce de sempatomimetik ajanlarda gördük. Formoterol, salbutamol gibi ilaçlar, terbutalin gibi ilaçlar var. Ayrıca fosfodiesteraz inhibitörü olan ilaçlarımız da var ki teofilin ve aminolifin gibi ilaçlar. Bir de parasempatolitik ilaçlarda gördük. Antimuskarinik ilaçlardan ipratropium bromür bulunmakta idi. Bunların haricinde akciğer inflamasyonunda da kullanılan antiinflamatuar ajanlar var. Bunlar arasında glukokortikoidler var. Neler vardı bunlar içerisinde? Beklometazon var, budesonid var, flutikazon var, flunisolid var. Bunlar gibi ilaçlar var. Ayrıca mast hücreleri stabilizatör eden ilaçlar da var. Bunların yanında lökotrien inhibitörleri montelukast ve zafirlukast denilen iki tane ilacımız bulunmakta. Bir de alerjik rinit tedavisinde kullanılan ilaçlar var. Daha önce sempatomimetik ilaçlarda gördük. Fenilefrin alfa adrenerjik agonisti olarak, özellikle alfa 1 adrenerjik agonistiydi. Bu nazal dekonjesyon olarak kullanılıyor idi. Ayrıca nazal sprey kortikosteroidler kullanılmakta. Bir de antihistaminiklerden H1 reseptör blokör olan ilaçlarımız var. Ayrıca öksürük kesici ve ekspektoran olarak kullanılan ilaçlarımız da bulunmakta arkadaşlar bu dersimizde. Hava yolları, damar ve salgı bezlerinin regülasyonuna inceleyecek olur isek, irritan reseptörler ve C lifleri eksojen kimyasallara, inflamatuar medyatörlere ve fiziksel uyarıya cevap olarak bronkokonstriksiyona, üst hava yolundaki asetilkolin salgılanmasına bağlı mukus sekresyonuna ve eksitatör nöropeptitlerin salgılanmasına neden oluyor. Bu bağlamda da antimuskarinik ilaçlar kullanılıyor demiş idik. Hava yollarındaki efferent lifler parasempatik sinir sistemindeki M3 reseptörleri etki ederek M2 ve M3 bronkokonstriksiyona ve mukus sekresyona aracılık ederler. Sempatik sinirler vazokonstriksiyona ve salgı bezlerine sekresyon inhibisyonuna neden olurlar. Fakat hava yolu düz kasını doğrudan innerve etmezler. Bunun için de beta 2 agonistleri kullanılmaktadır.
Santral sinir sistemindeki depresan etkisi olan birçok ilacın aşırı dozları solunum depresyonuna neden olabilirler. Morfin gibi mesela. Yine benzodiazepinler nispeten az depresyona neden olur fakat alkol ile kombine edildiğinde o zaman da tehlike dereceye ulaşan depresyona neden olurlar. Narkotik analjezikler terapötik dozlarda solunum depresyonuna neden olabilirler. Doksapram solunum stimülasyonu için kullanılabilir. Solunum sistemini etkileyen ilaçlar inhalasyon yoluyla oral veya parenteral olarak solunum sistemine ulaşır. İlaç doğrudan hedef organ olarak olan hava yollarına ulaştığı ve sistemik yan etkilere neden olmayan dozlar yeterli olduğu için genellikle inhalasyon yolu tercih edilir. Klinikte kullanılan ilaçlar bronş düz kaslarına gevşeme yaparak veya inflamasyonu azaltarak etkinlik gösterirler. Bronşiyal astım. Astım geri dönüşlü hava yolu obstrüksiyonu olarak tanımlanır. Astım atağında hava yolu direnci yükselir ve öksürük, solunum sayısında artış, hırıltı, nefes darlığı oluşturur. Astımda ortaya çıkan hava yolu obstrüksiyonunun nedeni bronş düz kaslarındaki kasılma sonucu gelişen bronkokonstriksiyondur. Bronş duvarlarının inflamasyonu ve artmış mukus sekresyonu bunlara eşlik eder. Astımlı hastalarda bronkokonstriksiyonlara karşı hiperaktivite vardır. Yani astımlı olan bir hastaya ufak bir alerjen verildiği zaman bunlardaki duyarlılık daha da fazladır. Alerjik astım genetik olarak duyarlı bireylerin alerjenlere maruz kalmaları ile gelişir. Alerjenler TH2 lenfositlerinin aktivasyonu ve sitokin salgılanmasına yol açar. Ardından da eozinofiller farklılaşır ve aktif olurlar. İmmünoglobulin E miktarı yükselir. Eozinofiller ve mast hücreler üzerindeki immünoglobulin E reseptörlerinin ekspresyonu meydana gelir. <coughs> Astmatik atakta iki faz içerir. Ajana maruz kalmayla ortaya çıkar ve bronkokonstriksiyon oluşan erken faz ve inflamasyon oluştuğu geç fazdır. Geç fazda eozinofil ve diğer hücrelerden salınan inflamatuar medyatörlerin neden olduğu vazodilatasyon, ödem, mukus sekresyonu ve bronkospazm oluşur. Eozinofillerden salınan proteinler ile bronş epiteli hasarı gerçekleşmiş olur. Aslında önemli medyatörler LTC4, LTD4, prostaglandin 2, nöropeptitler, nitrik oksit, çeşitli kemotaksinler ve kemokinler yer almaktadır.
Bu bağlamda da antiasmatik ilaçlar arasında bronkodilatör ilaçlar, antiinflamatuar ve lökotrien inhibitörleri kullanılmaktadır. Yine antiasmatik ilaçlar arasında söyledik onları. Alerjik rinit tedavisinde arkadaşlar dediğimiz gibi bunlar arasında da antihistaminikler kullanılır, glukokortikoidler kullanılır ve nazal dekonjesyon olarak da kullanılan ilaçlar vardır. Öksürük, traka veya bronşların mekanik veya kimyasal irritasyonu sonucu önceden kapalı olan glottisin aniden açılmasıyla oluşan ani hava akımının glottisten patlayıcı şekilde çıkmasıdır. Aslında koruyucu bir refleks olarak öksürük şiddetli ise hastaya rahatsızlık verir. Antitüsif ilaçların öksürüğü hafifletir ve ortadan da kaldırabilirler. Mukolitik dediğimiz ilaçlar nelerdir? Bunlar normal koşullarda respiratuar mukus yüksek oranda su içerir ve içerdiği glikoproteinler önemli oranda disülfit bağlayıp birleşip polimer oluşturmaz. Bu nedenle en iyi ekspektoran su kabul edilir. Patolojik durumda daha fazla mukus üretilir. Ayrıca bronş hücrelerinden eksüde edilen proteinler glikoproteinlere bağlanır ve daha viskoz mukus oluştururlar. Teşekkür ederim arkadaşlar.